Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gerçekten harika ve yüzünüzü güldürecek efsane bir tarif videosu ile beraber karşınızdayım. Arkadaşlar şu an Cemre'yi bekliyorum. Görmüş olduğunuz gibi babaannemler bayramlaşmaya geldik. Hazır buradayız. Şimdi Cemre sizlerle beraber çok güzel böyle şey hazırlayacak, süt latte. Burada malzemeler var. Hemen size onları göstereyim. Görüyorsunuz.
Arkadaşlar size bir şey göstermek istiyorum.
Evet.
Şöyle yeni telefon kılıfım.
Cemre'nin Galaxy A21s kullanıyor biliyorsunuz. Kısa bir süre önce aldı.
Artık telefonlarınıza düşmelere son.
He, artık benim de biliyorsun.
Yani artık biliyorsunuz bunlar burada 35 lira veya 60 lira oluyor kalitelerinden.
He, biraz uzaklaşırsan daha iyi olur.
Ama telefon kırıldığında onu düzeltmesi 600 lira. Yani bunları takmak telefonların düşmemesi için daha kolay. O zaman gelin hemen tarifimize geçelim.
Evet, bu arada görmüş olduğunuz biliyorsunuz artık Galaxy S21 kullanıyorum değil mi Cemre?
Sen şeyinden bahset, telefon bulma şeyinden bahset, ben tariflerimi.
Evet, size gerçekten çok güzel bir sürprizim var. Smarttag. Şöyle görüyorsunuz. Yeni Galaxy smarttag bir sene önce çıkmıştı. Şimdi aldım kısa bir süre önce bunu, biraz biriktirdiğim harçlıklarla beraber, yani şu anki harçlıklarımı saymıyorum. Başka bir yerden biriktirdiğim harçlıklar var. Bir işe girdiğim, çalıştım.
Bu arada herkese iyi bayramlar.
Ondan sonra şöyle bunu eğer sevdiyseniz Samsung mağazalarından alabilirsiniz.
Bir şey söyleyeceğim.
Ne istiyorsun?
İyi bayramlar. Beni çeker misin?
Evet, çekiyorum, söyle.
Başlıyorum.
İsterseniz tarifimize başlayalım değil mi Cemre Hanım?
Teşekkürler bana hanım dediğin için. İlk başta sosumuzla şöyle bir...
Çikolata sos. Dök onu bakayım.
Bu arada uzun zamandır kahve videolarını bekliyordunuz. Biz sizin için kahve videoları çekmeye çalışıyoruz. Ama biliyorsunuz okullar artık başladığı için arada sırada çekemiyorduk.
Eğer bu video...
Ama artık tatil olduğu için çekebiliriz.
Ya.
Bir de tam bana döndü. Arkadaşlar ben yarın gece saat 11'e çeyrek kala demiştim değil mi?
Babam halamla Cemre'yi şeye bırakacakmış, Bayrampaşa otogarına.
Kuşadası.
Değil mi? Bayrampaşa otogarından kalkmıyor mu otobüs Cemre? Bayrampaşa otogarına.
Ben nereden kalktığını bilmiyorum. Sadece benim dayım götüreceğini biliyorum. Yani arkadaşlar abi sen bunu sıksan ben çeksem. Veya sen durdur.
Ha.
Arkadaşlar biz şunu bir yapalım. Size görüşeceğiz.
O zaman arkadaşlar şöyle kısa bir şey duraklatayım. Evet, şöyle görüyorsunuz.
Arkadaşlar içi böyle oldu ancak gücümüzden bu kadar geldi yani.
Evet, şöyle göstereyim be Cemre'cim ya.
Bir kişilik olmuyor bu iş.
Heh. Wow. Daha da fazla dökmen lazım.
Neyse bu var arkadaşlar.
Beyaz çikolatası.
Tatlı.
Oo, bu daha akışkan.
Yes.
Viskozitesi şey bunun viskozitesi.
Artık Starbucks'ta mı çalışsam?
Vallahi ben tatil dönüşü işte bir işe girip çalışmayı düşünüyorum Cemre. Ama nerede çalışayım? Dönercide, garsonda mı?
Starbucks. Starbucks.
Ya
Oha bu ne?
ben vallahi nerede çalışacağım ya. Starbucks'ta çalışsam ne fayda ya. Ben nerede çalışacağım çok iyi biliyorum. Kapasite Samsung'un orada çalışacağım ben.
Biliyorum.
Valla.
Arkadaşlar size yemin ederim ki bozulmuş.
Evet, şöyle göstereyim bir telefon kamerasını.
Arkadaşlar size yemin ederim bozulmuş.
Şöyle. Evet arkadaşlar, arka kamerayı ön kamera gibi çekiyorum şu anda. Eğer benim gibi şu Galaxy smarttag cihazını sevdiyseniz Samsung mağazasından alabilirsiniz. Şöyle yakından, daha yakından göstereyim, ondan sonra şöyle. Evet. Bir de benim şöyle kullanmış olduğum bir tane Galaxy Buds Plus kulaklığım var. Bunu herkes yakından biliyor, görüyor ve tanıyor. Şöyle. Odak geliştirici de.
Bez getir, bez getir, bez getir.
Al şunu.
Tamam geri götür, geri götür, geri götür, geri götür. Abime bir kelime iki kere söyledim.
Ben bir şu izlediğim habere bakayım Cemre. Sen devam edersin. Al.
Sonra seni çağırdığımda geleceksin, çağırdığımda geleceksin.
Tamam.
Gelmezsen bozuşuruz.
Şu habere bak.
Şöyle tutuyorum arkadaşlar, böyle görürsünüz. Ama sizin için elimden geleni yapıyorum. Arkadaşlar bozulmuş da bu. Yapamıyor. Ama gene de
Nerede telefon?
burada. Ha tamam geldim.
Heh. Bizi çekiyor mu şu anda?
Teşekkür ederim.
Şöyle. Heh.
Gitme.
Gitmeyeceğim Cemre. Şu altına lastik mastik koyayım da.
İki telefon bir bebek.
Şu altına lastik koyayım da düşmesin bari şu telefoncuğum. Değil mi Cemre? Değil mi Cemre?
Sen çekeceksin beni.
Şöyle bir... Tamam. Görüyorsunuz değil mi bizi arkadaşlar? Heh. Dur, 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 dur.
Tamam yeter. Ya bezle sil şunu, bezle sil.
Şimdi onu ne yapacağım biliyor musun?
Burayı sil. Evet ben biliyorum arkadaşlar. Bunu aslında purple'la karıştırmamız gerekiyordu ve al bunu.
Hı?
Onun buzdolabı neyse boş ver sen yerine.
Pırpır nerede bu arada? Pırpır nerede?
Pırpır nerede bilmiyorum. Annem eve götürdü onu. Üste koyacaksın.
Bağırma ya.
Şimdi şunun güzelliğine bakın. Yakın çekim yap, yakın çekim, yakın çekim.
O zaman şöyle bir altındaki lastiği şöyle.
Çekeyim. Oh yeah.
Oo, şöyle görüyorsunuz.
Yakın çekim. Nutella'nın yakın çekimi. Of çok yakın yaptım ama.
12 zoom yapıyor bu videoda. Sen bunu dandik telefon mu sanıyorsun?
Şimdi bana oradan bir pembe. Orada bir tane pembe kaşık var. Versene onu.
Ne pembe kaşık?
Çekmecede, çekmecede, çekmecede. Çekmecede pembe kaşık var. Ya çekmecede pembe kaşık. Küçük küçük. Pembe bir kaşık. Evet, videoya devam edebilirsin.
Zaten kayıtlı Cemre.
Arkadaşlar çabuk yakınlaştır.
Babaannemin şu yaptığı elma dilimli patatesten tatsam mı?
Hayır.
Ha zaten onu bayram sofrası için hazır. Bir tadımlık baksam şöyle küçük bir parça ya. Küçük bir pinçik ya.
Olmaz. Kızarsın. Kızar dedim.
Bağırma, tadacağım tadacağım.
Hayır.
Bir tatlı olabilir.
Hayır, video çekiyoruz.
Ne oluyor?
Ya senin şu elma dilim patatesten bir parça tadayım, ne olacak?
Ne oluyor? Hayır, büyük babanla sen yemek yedin mi? Biz daha yemek yemedik bak.
Yedim.
Yemedik biz yemek.
Yedim.
Sen de.
Neyse. Zaten benim yediğim yemek doyuruyor.
Kayıta devam. Ne?
Zaten akşam yemeği yemişim.
Atabilir miyim?
Ne oraya atılmaz çöpten kaşık mı koy?
Ah. Şöyle bir ön kamerayla şey yapayım ben. Sen burada kal Cemre, tamam mı?
Niye, nereye?
Cem'deki Smart Tag'i anlatmam lazım izleyeceğim bu videoyu sponsor olarak.
Tamam sen git, zaten burada çok ses var.
Bu videoyu sponsor olarak anlatmam lazım şu Smart Tag'i.
Tamam hadi.
Arkadaşlar şöyle görüyorsunuz. Şöyle görüyorsunuz. Smart Tag'i tasarımı gerçekten Instagram logosunu aratmıyor. Yani gerçekten ona benziyor. Şuna baktığında aynı ona benziyor. <laughs> Bir de eski Renault Kangoo'nun anahtarlığı var ya, ona benziyor. Bu aradığımız eşyanın nerede olduğunu bulmaya çalışıyor. Bakınız. Dat dat diye ses çıkıyor böyle. Şöyle buradan. Wow. Bakalım bir çift basınca. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle görüyorsunuz. Smart Tag'i anlattım sizlere. Şimdi
Buradan buraya boşaltın.
Tamam bir dakika dur, son bir.
ne?
Yemek yiyeceğiz.
Arkadaşlar gerçekten şu an güzel bir kıvam yaptım. Hemen şöyle
Oo. Oo. Biraz parlaklığı şey oldu ama.
az az olsa da. Bana bakın şimdi. Starbucks çalışanları hep böyle.
Şöyle kapağımızı aldık. Kapattığımızdan emin olduğumuzdan nedir? Tadıma geçiyoruz.
Tadı nasıl? Beğendin mi? Güzel mi?
Bir dakika.
Sütlü köpüklü yapmadın mı?
Arkadaşlar köpük makinemiz çalışmadı. Bu arada ben bunda bir şey yapıyordum. Buna bir şey olmuş ha. Kapağı bir şey olmuş.
Nasıl nasıl? Beğendin mi?
Bakıyoruz.
İşte işin ustasından kurban kavurması tarifi.
Şunu da göstereyim. Kurban bayramı kavurmasız olmaz. Evde bir kavurmalı pilav yedim valla.
Size göstermek istiyorum sizlere.
Tabii ki kurban kavurması.
İşte tam da bu yüzden çıkarın
Tadı şey, ağzınızda böyle Nutella tatları falan geliyor ama.
Yani. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir, eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Eğer bir sonraki videoda bundan istiyorsanız, böyle video istiyorsanız bu videoya yorum atmalısınız. Ne kadar çok yorum atarsanız sizin için, hatta bizim için o kadar iyi. Ve ne kadar çok bu videolara ilgi gösterseniz bizim için o kadar iyi. Değil mi Cemre? Ne diyoruz? İstanbul'dan sevgiler, sevgiler.
Selamlar, saygılar.
Evet, görüşürüz.